Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlerle beraber arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir Bed Wars oynuyoruz. Niye arkadaşlar videoların girişini hiç yapamıyorum. İlk önce arkadaşlar tabii kendimize bu arada 3 aydır video atmıyorum arkadaşlar. Şöyle bir set alalım. Niye diye sorarsanız sebebi ara verdim, dersler falan araya girdi. Hep böyle şeyler. O yüzden şöyle 10 tane bize yeter. Şuradan da alalım. Evet, hemen şöyle aldık. Şimdi sesi kısık geliyor sanki biraz. Şöyle bir dakika şeyden de açalım. Profil, video. Şöyle biraz net görünsün size. Gold. Bu da 4 iron. Şöyle bir dakika şu uzak şeyi açalım ya, mesafeyi. Maksimum. Bu da değil. Grafik, sonra video ayarlar, tamam. Ekran parlaklığı umarım gözünüzü çok almıyordur. Buna iki de şeye veririz kazmaya. Bu arada hastayım arkadaşlar, sesim gitmiş. Akıntısı için özür dilerim arkadaşlar ses geliyorsa. Şöyle biraz hızlı hızlı kaslarım. Ortada altın var. Hiç öyle arada çok kasmaya gerek yok.
Hemen alalım şöyle, çok aldım. Al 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 al. Al. 4 64 64 stack olsa tamam. Yeterli bu bizim için. Şunu da şuna gözümüz yok. Şunu şöyle şuraya attık mı tamam. Şöyle şöyle dizilim yapalım hemen hızlıca. Envanter düzeni. Tamam, full envanter düzeninde. Bugün de hiç konuşamıyorum ya. Lan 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 lan. Lan ne biçim yol yapmışsınız ya. Bizim adamlar bir şey çaktırmadan gidelim hangi takıma. Zaten 4 tane adam öldürdü. Arkadaşım gelip biri bir koysa var ya. İnşallah bloğu yoktur diyeceğim. Yok. Evet tamam, bizim adamın oyalar şimdi orada. Biz de hemen şöyle şöyle gidelim. Umarım sesim oyunun ses inşallah. Lan ne kadar çabuk geldik, dur şuradan hemen. Çok şey almışım ya. Yoksa gelemezdik. Kırıldı mı bunlar? Yok. Var mı şu anda görünürde? Evet tamam. Yemek yiyeyim. Şimdi sol üstte iyi bakın arkadaşlar. Evet. Kırmızılar alalım.
Orada öyle durup ortaya gidip gidip adam öldürüp öldürüp duruyor ya. Redlerini kırık göstermiyor ya. Hadi hadi, sen de demiri bir saatte veriyorsun ha. Heh, 4 tane verdi. Tamam. Buraya kimse gelmesin ya. Ben burada tek takılacağım. Gelir mi diye sorarsan belki kuzenimle video çekebilirim. Onu da söyleyeyim. En kuzenim video yok işte. Çünkü daha 3. sınıfa gidiyor. 4 tane daha verdi, süper. Öyle bir biriktireceğim ki şimdi. Aslında ortaya gitsem mi diye düşünüyorum. Şey alsam. Emerald alsam, Emerald ışınla yarıyor. Ben şöyle biraz da kasılayım. Ondan sonra hemen uçarım. Burada güvenli yol haline getiririm. Sıkıntı olmaz yani. Biz yeşillik, orange ve red X kulaklığımla konuşuyorum. Mikrofonuyla. Tamam. Şunu da şöyle attıktan sonra biz buradan tüyelim. Hemen şöyle hemen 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 çabuk.
Burada şuraya da hemen bir merdiven yapalım şöyle. Ortada kimse var mı? Bakıyorum da. Arkadaşlar. Hoppa. Kaldı tek. Ben hiç riske girmek istemiyorum arkadaşlar. Şurada kral mı? Olur olmaz çünkü gelen oluyor. Dedik. Evet, purple da ortaya geliyor. Kaç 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 kaç. Biz purple'dık, pardon. Purple bizdik. Kırıldı diye. <gasps> Noob, noobluk. Canım sıkıldı ya. Neyse. Üzüldüm bak ya. Ama benim noobluğum tuttu orada. Noob Osman noob.
Adamın. İnsan sıkılır ya öyle. Biri mi geldi? Biri bizden orada gitmiş ama. Hemen şuradan yemek alalım. Dur. Dur, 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 dur. Şunlardan da alalım. Tamam. 10 tane de yemeğimiz var. Güzel olur. Yes. Biz mi kazandık? Evet. Sol tarafta görüyorsunuz arkadaşlar sarı. Şöyle göstereyim. Ne yazıyor? Beyaz yazın üstü yeşil ortasında. Your team won the game match. Maçı siz kazandınız. Arkadaşlar, geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.